Portakal çiçeği karnavalında son gün. Su korteji var şu anda. Gondollar, kayıklar güzel süslenmişler. Halk Oyunları ekibinin gösterileri var. Böyle bayraklar, balonlar. Güzel bir görüntü var şu anda arkadaşlar. Köprü en kalabalık günlerinden birini yaşıyor.
Antrenman sahası.
İnşallah bir sıkıntı olmaz. Öbür tarafta harika manzarasıyla Merkez Cami, Merkez Park.
Gel gel gel, korkma, bir şey yapmaz.
Tamam.
Bir şey yapmaz. Gel. Gel.
Kalabalık arttı. Kenardan izleyenler. Çorum'a selamlar. Tüm Türkiye'mize selam olsun. Evet arkadaşlar. Biraz uzaklaştılar. Buradan anca bu şekilde çekebiliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu pazarlar diliyorum size.